Hepinize selam. Ben Tem ve Omnitrix severler. Bugün sizlerle yeni bir eleştiri videosuyla karşınızdayım. Bugün eleştireceğim film yine bir Ben on reboot filmi olan Ben on Evrene Karşı olacak arkadaşlar. Bence bu film gayet güzeldi. Yani Alien Extinction filmi de benim hoşuma gitmişti. Ama bu film benim daha hoşuma gitti. Şimdi bence bu bir film kabul edilen çok da olmasa da birazcık e, Omnitrix'in sırrına benzemiyor mu? E, bence benziyor. Şimdi iyi yanlarından bahsedelim. Zaten kötü yanı yok neredeyse. E, iyi yanları arkadaşlar, e, yeni uzay, eski uzaylıları tekrardan görmemiz. Yüzen çene, aygay, e, yaban köpek, e, gölge hayalet vardı. Bunları tekrar görmek beni e, gerçekten sevindirdi. E, bir tane kötü yanı var. O da bence sürekli mekanik uzaylılara dönüştü. Yani sadece bir şimşek kız, tek hücre, bir de Waybig'de mekanik olmadı. Lan başka uzaylı mı kaldı? Ee, sadece onlarda e, mekanik uzaylıya dönüşmedi. Bütün insanozour, yüzen çene, dört kol, dört kol var mıydı? Galiba vardı. Herkes e, robotik oldu ama çok da kötü mü derseniz hayır. E, filmin bomba yanlarından biri Vilgax'ın Omnitrix'i alması ve onunla mutasyon yaşamasıydı. Ki Vilgax o moduyla çok güçlüydü. Ki Ben on zamanında yetişmeseydi belki bu dünyanın sonu bile olabilirdi. Ama en sonunda Ben on gelip beton yetmeyen uzaylısı, gizli kod abi merhaba, beton yetmeyen uzaylısı Waybig'e dönüştü. Waybig zaten benim favorilerimden, nedenini anlatmama gerek yok galiba. Waybig'e dönüştü ve onu durdurdu. Ee, bu Kevin'in üzerine glitch denilen bir şey giydi. Gayet güzeldi. Ee, Ben ten'in dönüştüğü uzaylılar yeni uzaylı olarak tek hücreydi şey, ve Waybig'ti. Azmuth'un olması beni gayet sevindirdi. Azmuth'un olması gayet iyiydi. O boru ben çok normal bir şey sanmıştım. Yani borudan geçerse e, Omnitrix'i Hak ettiğini kanıtlıyordu. Lan bir yerden sarkıt çıkıyor, bir de bir yandan bir şey çıkıyor, bir yandan uzaylılar saldırıyor. Tek hücreyi de ben çok severim. Tek hücreyi görmek beni gayet sevinirdi. Acaba orada tek hücrenin robotik haline dönüşseydi nasıl olurdu? Çok merak ediyorum. Büyük ihtimal çok karma karışık bir şey olur. Çünkü tek hücre esnek e, dalganlığıyla ülgün robot halinde bütün bu güçleri giderdi diye düşünüyorum. İyi ki olmamış. Ben'in kendini riske atıp e, o yüzden çeneyi kurtarması bence çok güzel bir hareketti. Bravo Ben! Adamım ya. Bu reboot'u hiç sevmem. Ama tek bir sevdiğim yanım var reboot'tan. O da filmleri arkadaşlar. Ben Ten'i e, ya Ben Ten'i severim de sevmem ama tek bir sevdiğim yanım var. Reboot'un filmleri gerçekten kaliteli filmleri var. Onun hakkını vereyim. Azmut detayı falan çok güzeldi. Azmut'u tekrardan görmek beni gayet sevindirmişti. Ee, Azmut'un çizimi bence gayet güzeldi ama daha da güzel olabilir miydi deseydiniz cevabım evet arkadaşlar. Bir dakika, sesim çok gelmeyebilir. Ee, daha da güzel olabilir miydi Azmut? Evet, olabilirdi. Ama yine de fena değildi Azmut'un şeyi. Azmut'un yeni uzaylılar eklemesi çok iyiydi. Omnitrix'in sırrıyla bağlantısı bana en şey şu geldi. En tanıdık. İkisinde de Azmut'un sayesinde Waybig'in kilidi açılıyor. Ve bence Waybig e, Ben on Reboot'taki dönüştüğü en güçlü uzaylıdır. Sonrasında da insan zordur. Orayı boş verin, şu an film eleştiriyoruz. İşte o meteorun Vilgax çıkması beni çok şaşırtmıştı. Ben sanıyorum o normal meteor. Vilgax çıktı. Ve Antitrix de Vilgax sayesinde olmuş. Ee, gayet güzel. Sonra Vilgax'la Kevin'in kavgası e, benim çok hoşuma gitti. Dizinin en, e, en iyi yanlarından biri benim en hoş hoşlandığım da. Neden lan ona hoş bulduğum, sevdiğim e, e, a, alın en güzel yanı bence bana göre Vilgax'ın mutasyona uğramasıydı. Onu nasıl yaptı bilmiyorum. O mutasyonu büyük ihtimal Kevin da yapabilirdi Vilgax'ın yaptığı şeyle. Ee, bu glitch midir nedir lan, galvanik mekamorf, onu giydi Kevin. O kostüm ben için tasarlanmış ama Kevin giydi. Ve Kevin gayet güzel e, savaştı. E, Kevin'in bir de şeyi çok güzeldi, böyle saati bozulmuş aga uzaylıdan uzaylıya dönüşüyor falan. O benim çok hoşuma gitti. Yani e, bu arada Alien Extinction filmine puan vermeyi unutmuşum. E, Alien Extinction filmime, yani Uzaylı X'in sonu filmine puanım on üzerinden altı buçuk. Bu da çok güzeldi. E, on üzerinden yedi buçuk. Aga, birini full gömdüm. Birini full övdüm. Ama aralarında bir puan var. E, ben psikopatım. <laughs> E, açıkça belli ediyorum. Ben psikopatım. Boş verin. Bir sonraki eleştirim de büyük ihtimal Ben on tüm uzaylıları yok et olacak arkadaşlar. Ee, galiba video bu kadardı. Ee, durun bir düşüneyim. Yani çok hiç düşünmeden girdim videoya. Ee, evet arkadaşlar, güle güle. Kendinize sağlıcakla bakın. Ben on ve Omnitrix sevmede kalın. Kanalımda güzel videolar var. İzleyebilirsiniz. Bir de aga kırk iki abonedeyim. Şunu bir elli yapak ya. elli yapınca canlı yayın oluyor. Facecam'siz yapmaya çalışacağım. Çok ne yapabileceğimi bilmiyorum ama boş verin. Belki hayda oynarım elli abonede. Beni elli abone yapın arkadaşlar. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.